Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati Gaming kanalına hoş geldiniz. Bundan yıllar öncesinde, tam 4 yıl öncesinde PUBG Mobile'da yaptığımız bilgi yarışmasını artık Brawl Stars'ta da sizlerle beraber yapacağız. Sen de bu videolara katılmak istiyorsan açıklamalarda Discord linkimiz var. Discord'a gelip bizlerle beraber kapışabilirsin. O zaman herkes hazırsa bugün özel çok şokomelli sorular sordum. Bir de başka videolarda sormamı istediğiniz soruları yorumlar kısmına yazıyorsunuz arkadaşlar. İlk soruyla başlıyorum o zaman. Tick karakterinin birinci seviyede canı kaçtır? Yeşil A şıkkı, kırmızı B şıkkı söylüyorum. A şıkkı 2000, B şıkkı 2200. Dım dım dırırırır. Bitiyor. 3, 2, 1, bitti. Bitti bitti. Ömer Faruk.
<laughs>
Ömer sen nasıl bilemedin lan bu soruyu?
Benim İnternet gitti.
2200 doğru cevaptı. Ömer?
Ben hiçbir şey yapamıyorum ki. <chuckles>
Ya dümenden cevaplar Ömer Faruk'tan. Bu arada arkadaşlar iki grup halinde yarışacaklar. Birinci grubun birincisiyle ikinci grubun birincisi en son vs atacak. İkinci sorum geliyor. Brawl Stars ne zaman çıkmıştır? A şıkkı yeşil 2018, B şıkkı kırmızı 2017. 3, 2, 1, bitti. Abi çok erken finale mi gidiyoruz? 2017 yanlış cevaptı. 2018, Allah'ım gaza geldim, duvarları kırdım ya. 2018 doğru cevaptı. Kaldı. Kaç kişi? 6 kişi kaldı. Hızlıca sorular ulan. Arkadaşlar PUBG Mobile'de bunu yıllarca yaptık ama Brawl Stars'ta da farklı bir eğlencesi varmış, yalan değil. Brawl Stars demişken Brawl Stars hangi ülkede çıkmıştır? A şıkkı Finlandiya, B şıkkı Japonya. 3, 2, 1, bitti. İnanmayacaksınız ama dım dım rımdım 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 rımdım.
<chuckles>
Finlandiya doğru cevaptı. Japonya kandırmaçlı soru, daha doğrusu cevaptı. Finlandiya kazandı. Kimler hayatta? Deniz, Hayra ve Miraç Mandirali bizlerle. Geldik Zurna'nın Zortingen dediği yere. 3 kişi kaldı. Bu grubun birincisi bir sonraki grubun birincisiyle kapışacak arkadaşlar. O yüzden çok önemli bir yerdeyiz. Soru geliyor. Hazır mıyız? Hazırız bence. Ama yarışmada Miraç Mandıralı da var arkadaşlar. Çok tehlikeli bu adam.
<chuckles> Hadi hadi ver soruyu.
Gerçekten çok zor olacak. Ames karakterini. Bak elleri ayakları titriyor, şuna bak. Allah'ım inşallah Miraç bilemez. 11 seviyeye yükselttiğinizde saldırısı kaça yükselir? Bakın hasarı demiyorum. Karaktere tıkladığınızda saldırısı kaça çıkar? A şıkkı 1040, B şıkkı 1080. Dım dım darararım dım.
Oğlum kaç ya. Dur ben buraya gideceğim.
3 2 1. Hocam. Hayır ya. Bu olamaz kanka, video bitti. Bitti.
Nasıl ya?
Hayır. Bu videoyu devam ettiremem.
<chuckles> Nasıl ya?
Ya ben bunu yaşamak istemiyorum ya.
Ah lan öldüm mü yoksa? Benim için üzülüyor arkadaşlar.
Miro kardeşim.
Efendim abi. Efendim.
Miro biraz daha gel.
Abi.
Şöyle güzel bir okkalı bir tane yapıştırayım istiyorum sana.
Geleyim.
Arkadaşlar bir tane daha vurayım lan Miro.
Vur lan abi.
Arkadaşlar doğru cevap maalesef 1040'tı ve Miraç kazandı. Ya.
Şu hayatta ben bu Miraç'tan kurtulamıyorum. Bak kafayı yiyeceğim. Miraç bir üstüne çıkmayı başardı.
Allah! <chuckles>
Şimdi ikinci grup gelecek. İkinci grubun kazananı Miraç Mandıralı'yla teke teke çıkacak. Ya sen kazanmasan.
A!
Aa, öldün öldün.
<chuckles>
Miro elendin. Miro elendin. Yapacak bir şey yok.
Hayır ya.
<laughs> Şimdi hemen ikinci gruba geçiyoruz. Onlara sorularını soruyoruz. Bu arada kaç soru bildiniz? Şu ana kadar merak ediyorum. Bence Miraç kadar iyi ilerleyenler vardır. Eğer bu grubun sonuna kadar bildiyseniz, ikinci grubun da sonuna kadar bilirseniz benden Brawl Pass Plus kazanabilirsiniz. Başta da söylediğim gibi. O zaman ikinci grupla devam ediyoruz. İkinci grubun sorularıyla başlıyorum. Arkadaşlar A şıkkı yeşil, B şıkkı kırmızı. Mortis'in en pahalı kostümü hangisidir? A şıkkı Mecha, B şıkkı serseri. Dım dım rım rım. 3, 2, 1, bitti. Gel buraya. Gel Edgar, buraya gel. Edgar gördüm seni. Edgar buraya gel. Videodan uğraştırma beni. Gel buraya. Gel buraya. Çık dışarı. Çık çocuğum buraya. Aferin oğlum. A şıkkı doğru cevaptı. İki kişi bu soruda elendi. Çok güzel bak. Güzel şaşırtmaçlı soru. Bak şaşırtmaçlı soru. Aa, çok basit bir soruyla devam ediyorum. Bunu yapabileceğinizi düşünüyorum. Hiper şarjı satın almak kaç altın istiyor? A şıkkı 2000, B şıkkı 4000. 3, 2, 1, bitti. Erken final mi? Eno Bedo tek başına kazandı mı? Ah, kazandı. <laughs> Bedo yanlış cevap verdi. Doğru cevap 4000'di. Sıradaki soru geliyor. Brawl Stars'ta ilk dizayn edilen karakter hangisidir? Çok zor. Bak şaşırtmaçlı. A şıkkı Shelly, B şıkkı Ruff. 3, 2, 1. Shelly doğru cevaptı. Herkes bildi. Bravo. Bu soru şaşırtmaçlı diyerek kandırmaya çalıştım ama kolaydı. Geçelim hemen bir sonraki sorumuza. Arka arkaya zor sorularla devam edeceğim artık. Birinci zor sorum. Hazırsanız. Mortis ile Emz'in akrabalığı nedir? A. Hazır mısın? Kardeş. B. Amca. Dım dım dırırı dım dım dırırı. 3, 2, 1. Abi kopya çektiler ya. Amca doğru cevap ama kopya çektiniz ya. Bundan sonra 3'ten geri sayacağım. Bu hileye izin vermeyeceğim. Siz de yorumlara yazarken videonun ilerisine geçip hemen yapmıyorsunuz. Size güveniyorum. Doğru bir şekilde cevapları yazacaksınız. Size inanıyorum. Zor soru gelsin o zaman. Gerçek anlamda zor. Sinirlendirmeyin beni. <laughs> Yanlışlıkla vurdum, özür dilerim. Oyunda toplam kaç adet saf altın kostümü vardır? Uf. Cevabı biliyorsanız bir etrafınızda dönün bakayım. Ya Jeskay sen yalancısın. A şıkkı 79, B şıkkı 75. 3, 2, 1, Bitti. A şıkkı 79 doğru cevaptı. Ali sen şerefinle kendin kopya çekmeden geldin. Seninle gurur duyuyorum çocuk. Yapacak bir şey yok. Hızlandım. Frank'ın 11. seviye halinde yıldız gücündeki sünger yeteneğini kullandığında sağlığı kaç artar? A şıkkı 1300, B şıkkı 1400. 3, 2, 1, bitti. Jeskay ne oldu? Doğru biliyordun hani. 1400 doğru cevaptı. 1300 diyenler yanlış yaptı. Kaldı 3 kişi. Hemen devam ediyorum. Kupa yolunda 15.000 kupa yapılınca hangisini verir? A. Gizemli, B. Efsanevi. Arda kazan. A. Arda kaybediyor. <laughs> Kandırdım. <laughs> Kopya çekecekti. Ama gizemli doğru cevaptı. Zurna'nın Zortingen olduğu yere geldik arkadaşlar. Son iki kişi kazanan Miraç Mandıralı ile teke teke çıkacak. Sorunuz geliyor. 4680 altın. Dükkanda kaç elmastır? A şıkkı 450, B şıkkı 360. Çok kolay soru. Sorarken belliydi ya. B şıkkı 360. Doğru cevap. Dur bunu sevmedim. Daha zor bir soru soruyorum. Oyunda toplamda kaç adet efsanevi kostüm vardır? A25, B28. Ama tükürürüm böyle işe. 28 doğru cevap. Ya birbirinden kopya çekiyorlar ya. Bir tane daha soruyorum. Star yolundaki bütün karakterleri açarsan dünya şöhreti kazanmaya başlarsın. A doğru, B yanlış. Ya oğlum bunları nasıl ben şey yapacağım? Tamam gel bakayım. İlk doğru cevaba giden kazanır. Tamam mı? Şu anki yeni YouTube kanalım. Şu an bu videoyu izlediğiniz kanal. Egoist Pati Gaming kanalı ne zaman açılmıştır? A 14 Haziran 2024, B 10 Haziran 2024. Bak! Bak harekete bak. Ya bir şey diyeceğim. Şimdi ortalık çok karıştı. İkiniz de yanlış cevap verdiniz. Miro hangisi kaybetti? İlk Hüseyin girdi baktım mı?
Bence Tomar kaybetsin ya. Çünkü bak orada tam giderken geri atladı. Adamın üstüne ulti falan attı böyle. O saygısızca bir hareket.
Tom, evet ya Tomar enayilik yaptın. Hiç karışmasaydın. Olduğun yerde dursaydın bile Hüseyin kaybedecekti. Ama ben bir dakika burada adaletsizlik istemiyorum. Tomar üzüldü, ben Tomar'a kıyamam. Normalde buranın kazananıyla Miraç 1v1 yapacaktı ama ben diyorum ki üçünüz kendi aranızda kapışacaksınız. İkiniz de finale çıkıyorsunuz o zaman. Finalde görüşürüz. Ve büyük final başlıyor arkadaşlar. 3 kişi Tomar, Hasan Hüseyin ve Miraç Mandıralı kapışacak. Ben şu izlemeyi şöyle bir değiştireyim aralarda. Miro şimdi duyarlar, taktiklerimi birbirine söyleyebilirler. O yüzden elleşmiyorum. Burada şöyle bir hareket. Bu da çok mantıklı. Tomar yine almış karakterini. Tomar az önceki yaptığı hareketin devamında kesin bir şeyler yapacaktır. Oo hocam, Tomar bence maçı kazandı arkadaşlar. Çok ekstra bir şey olmazsa Tomar'ın bu maçı kaybetme ihtimali yok. Miraç öldü. Miraç, nasıl ya? Tomar çok yanlış oynadı burayı.
Tomar ama kazanmayı başardı 1v1 hesaplaşmada. Hüseyin mi Tomar mı? Bence Hüseyin'in işi çok zor ya. Ne? Nasıl? Bir dakika. Nereden biliyordu orada olduğunu? Discord? Ne diyorsunuz bu duruma?
<laughs> Kesin hile.
Ekranım açıktı.
<laughs>
Ekranımdan izleyip mi yaptın? Ghostladı diyenler var. Ghostladı diyenler var.
Bence Ghostlamış olabilir bu arada. Bakıyorum izliyor mu?
Abi ben bunu kabul etmiyorum. İzleyicilerin içinde var mı? Çıktı ki.
Çıktı bu arada.
Çıktı ki ya. Tomar dürüstçe söyle bize. Tomar bizi kandırma. Dürüstçe söyle abi, izledim orada olduğunu biliyordum de.
Abi oyun tekrarına bakarsan ben orada iki tane yükü alarken sağda kendisini gösterdi Hasan. Sonra ben orada Miraç abi alırken zaten başka yere gitmedi. O sağda oldum denedim. Rastgele atladım abi, üzerine atladım.
Ben Tomar'a güvenme kartımı kullanmak istiyorum.
Rast.
Ne diyorsunuz?
Abi istersen tekrara bak abi.
Bana da çok masumca geldi.
Tekrara bak istersen.
Doğru diyor.
Tomar şu ses tonuyla beni ikna etti.
Haklı haklı ya.
Tomar en son Hasan Hüseyin'i vurdu. Hasan Hüseyin, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Abi benim suçum neydi ya?
<laughs>
<laughs> Ya Tomar zaten 32.000 kupa abi.
Hayır.
Çocuk biliyor yani oynamasını.
Bu arada Tomar hak etti Hasan, değil mi?
Yani abi helal olsun.
Helal olsun dedi. Hasan da kabul etti. O zaman bugünkü yarışmamızın kazananı Tomar oluyor. Bir sonraki videoda sen de yarışabilirsin ve sormamı istediğin sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsin. Bir sonraki videoda senin sorularını soracağım. Hatta diyeceğim ki mesela Miraç Mandıral'dan geliyor bu soru. Sorumuz şu diye isimlerinizle beraber okuyacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Tomar videodan çıktım, doğruyu söyle, baktın mı lan?
Abi vallahi billahi abi istersen tekrara bak da abi, bakmadım ya.
Bak videodan çıkmamıştım, seni demiş denemiştim. Helal olsun Tomar. Bravo çocuk.